Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda türünden yazma soruları nasıl çözülür onlara örnekler göstereceğim. Fx eşittir üç x artı beş ise fx eksi iki fonksiyonunun fx türünden değeri nedir diye sorulmuş. Yapmamız gereken ilk olarak şu fonksiyonu bulmak. Fx eksi iki fonksiyonu x yerine şurada fx'te x eksi iki yazıyorum. Artı beş fx eksi iki eşittir. Dağıtırsam üç x eksi altı artı beş daha eksi bir olmuş oldu. Şimdi bu fonksiyonu buldum. Fx'i zaten biliyorum. Bu iki fonksiyonu bulduktan sonra soruyu şu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Fx türünden değeri dediği için fx ile fx eksi iki fonksiyonunun ortak olan elemanlarını bulmam lazım. İkisinde ortak üç x var gördüğünüz gibi. O zaman burada üç x'i çekmem lazım. Fx eşittir üç x artı beş. beşi buraya atıyorum. Fx eksi beş eşittir üç x. X'i de çekebiliriz arkadaşlar. Bazı sorularda x'i çekeceğiz. Burada direkt üç x ortak olduğu için üç x'i çekmiş olduk. Şimdi bunu götürüp şuradaki üç x'in yerine yazıyorum. Fx eksi iki eşittir üç x yerine fx eksi beş yazdım. Bir de şurada eksi birim var, unutmuyorum. Fx eksi ikinin fx türünden değeri fx eksi altıdır arkadaşlar. Yani kısaca şunu yapıyoruz. İlk olarak şu fonksiyonu buluyoruz. İkisinin ortak elemanlarını bulup çekip götürüp yerine yazıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Fx eşittir iki x artı üç. F iki x artı bir fonksiyonunun fx türünden değeri. Önce f iki x artı biri bulalım. Götürüp şurada x yerine iki x artı bir yazıyorum. Artı üç. F iki x artı bir eşittir. Dağıtırsak dört x artı iki artı üç de burada var. dört x artı beş olmuş oldu. Şimdi fx'i de getirip şuraya yazalım. Fx eşittir iki x artı üç. Fx türünden değeri soruluyor çünkü. İkisinde ortak ne var? Gördüğünüz gibi x'ler var. O zaman x'i yalnız bırakıyorum. üçü bu tarafa gönderdim. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir fx eksi üç bölü iki. Getirip şuradaki x'in yerine yazıyorum. F iki x artı bir dört çarpı fx eksi üç bölü iki artı beşi de unutmuyoruz. Şu iki ile dördü sadeleştirdim. iki kaldı. Dağıtıyorum. iki fx eksi altı artı beş var. Eksi bir olmuş oldu. Yani f iki x artı bir fonksiyonunun fx türünden değeri iki fx eksi bir olmuş olur.
Fx eşittir üç x artı bir. Fx artı bir fonksiyonunun f iki x türünden değeri. Bu sefer biraz daha farklı. İki fonksiyonu da bulalım. Fx artı bir eşittir üç çarpı x artı bir artı bir. Getirip şurada x gördüğüm yerlere yazdım x artı biri. Dolayısıyla fx artı bir üç x artı üç bir daha üç x artı dört olmuş oldu. Şimdi f iki x'i bulalım. Götürüp x yerine iki x yazıyorum. üç çarpı iki x artı birden altı x artı bir olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar f iki x türünden değer dediği için ikisinde ortak x'ler var. Burada x'i çekmem lazım. Hemen karşıya atıyorum biri. F iki x eksi bir eşittir altı x. altıya böldüm. Dolayısıyla x gördüğüm yere şurada getirip bu ifadeyi yazıyorum. Fx artı bir eşittir üç çarpı f iki x eksi bir bölü altı artı dördü de unutmuyoruz. altı ile üç sadeleşti. Payda da iki kaldı. Yani f iki x eksi bir bölü iki artı dört. Bunu da paydasını eşitlersem f iki x iki kere dört sekiz eksi bir daha yedi olur bölü iki. Yani fx artı birin f iki x türünden değeri f iki x artı yedi bölü iki olmuş oldu. Devam ediyoruz. Fx eşittir iki üzeri x artı iki. Fx artı üç fonksiyonunun fx türünden değeri nedir? Önce şunu buluyorum. Fx artı üç eşittir iki üzeri x artı üç artı ikiden iki üzeri x artı beş, yani biraz daha düzenlersem iki üzeri x çarpı iki üzeri beş yani otuz iki. Geliyorum fx'i şuraya yazıyorum. Fx eşittir iki üzeri x çarpı iki üzeri iki. İkisinde ortak iki üzeri x'ler olduğu için iki üzeri x'i yalnız bırakıyorum. Her iki tarafı iki üzeri iki yani dörde bölüyorum. Şunlar gitti. Getirip iki üzeri x gördüğüm yere şu ifadeyi yazıyorum. Fx artı üç eşittir fx bölü dört çarpı otuz iki. otuz iki ile dördü sadeleştirdik. sekiz. Cevabımız sekiz fx olmuş oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fx eşittir üç üzeri x eksi bir ise f iki x'in fx türünden değeri. Hemen f iki x'i bulalım önce. üç üzeri iki x eksi bir. Bunu da düzenlersek üç üzeri iki x çarpı üç üzeri eksi bir. O da bir bölü üçtür. Yani bölü üçtür arkadaşlar. Devam ediyorum. Fx'te üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir yani üç üzeri x bölü üç. İçler dışlar yapıyorum. İkisinde ortak üç üzeri x'ler var. üç çarpı fx eşittir üç üzeri x. Şimdi arkadaşlar burada üç üzeri x'i bulalım önce bir. F iki x eşittir üç üzeri x'in karesi bölü üçtür. Dolayısıyla üç üzeri x gördüğüm yere bunu yazarsam üç çarpı fx'in karesi bölü üç olur. Bu da dokuz f kare x bölü üç olmuş oldu. Sadeleştiriyorum. Burada üç kalır. Dolayısıyla cevabımız üç çarpı f'in karesi x olmuş oldu. Geldik sıradaki sorumuza. Fx eşittir x artı iki bölü x eksi bir ise fx artı üçün fx türünden değeri. Önce fx artı üçü bulalım arkadaşlar. X yerine x artı üç yazarsam x artı üç artı iki daha x artı beş olur. X artı üç bir çıkarttım. X artı iki olmuş oldu. İlk adımımız bu. Daha sonra fx'te x'i yalnız bırakmam lazım. Şöyle ikisinde ortak x var çünkü arkadaşlar. X çarpı fx eksi fx, şöyle çarptım. X çarpı fx, fx çarpı eksi birden eksi fx oldu. Eşittir x artı iki. Şöyle x'i bu tarafa, fx'i bu tarafa alıyorum. X çarpı fx eksi x eşittir fx artı iki olmuş oldu. Burayı x parantezine alıyorum. Fx eksi bir eşittir fx artı iki olur. Her iki tarafı fx eksi bire böldük. Dolayısıyla ben getirip burada x gördüğüm yere bu ifadeyi yazacağım. Yazalım. Fx artı iki bölü fx eksi bir artı beş. Şurada yazdım. Şimdi aşağıda yazalım. Fx artı iki bölü fx eksi bir artı iki. Payda işleyeceğim arkadaşlar. Bunu bununla çarpıp buna eklemem lazım. beş fx olur. Bir fx de burada var. altı fx. Eksi beş olur. Artı iki var. Eksi üç olmuş oldu. Bölü fx eksi bir. Büyük bölüyü çektim. iki fx bir de burada var üç fx.
Eksi iki artı iki var sıfır oldu. Bölü fx eksi bir. Birinci aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpacağız. Zaten çarptığımız zaman şunlar birbirini götürecek arkadaşlar. Ters çevirip bu zaten paya gelmiş olacak. Şöyle sadeleşecek. Yani altı fx eksi üç bölü üç fx kalmış oldu. Yukarıyı üç parantezine alırsak iki fx eksi bir bölü üç olur. üç fx olur. üçler gitti. Fx artı üçün fx türünden değeri iki fx eksi bir bölü fx olmuş olur arkadaşlar. Devam ediyorum. Bununla ilgili son bir soru daha çözelim. Fx eşittir x eksi bir bölü x ise f iki x'in fx artı birin bir türünden değeri. F iki x eşittir iki x eksi bir bölü iki x. X gördüğüm yerlere iki x yazdım. Şimdi fx artı biri bulalım. X artı bir yazdım. Eksi bir var. X kalır. X artı bir yazıyorum paydaya direkt. İkisinde ortak x'ler var. Hemen şuradan x'i çekelim. İkincide hep x'i çekiyoruz. X çarpı fx artı bir artı fx artı bir eşittir x. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa alalım. X çarpı fx artı bir eksi x eşittir eksi fx artı bir oldu. X parantezini alırsam fx artı bir eksi bir eksi fx artı bir olmuş olur. Şöyle fx artı bire e, artı bir eksi bire bölersek her iki tarafı x gördüğüm yere şu ifadeyi yazmam lazım arkadaşlar. Yazarsam sonuca ulaşacağım. Getiriyorum. iki çarpı şu ifadeyle çarpacağım için eksi fx artı bir bölü şunu yazmayalım. Fx artı bir eksi bir. Biraz işlemleri fazla gibi görünüyor. Aslında zor değil ama karışık olduğu için biraz zorlanma durumunuz olabilir arkadaşlar. Evet, iki çarpı payda yazıyoruz şu an. Şu kısmı yazmış oldum arkadaşlar. Bunu getirip şurada yazıyoruz. Eksi bir bölü getirip aşağıda yazalım. Ee, iki ile çarparsam eksi iki fx artı bir bölü fx artı bir eksi bir olmuş oldu. Şu ifadeyi aldım. İlk olarak şurada yerine yazdım. Şuradaki x'in yerine iki ile çarptık. bir çıkarttık. Bir de aşağıda iki ile çarpmış olduk. Şimdi arkadaşlar paydalar zaten aynı olduğu için sileceğiz ama önce şurada bir payda eşitleyelim.
Şöyle çarptığım zaman eksi fx artı bir. İki tane de burada var. Eksi üç fx artı bir olur. Eksi bir çarpı eksi bir artı bir olmuş oldu. Bölü. Şunu yazmayacağım çünkü bunlar en son sadeleşecek. Şunu yazıyorum. Eksi iki fx artı bir. Paydalarını eşitledim. Eşitledikten sonra paydaları yazmıyorum arkadaşlar. Çünkü aynı zaten. Ters çevirip çarptığımda sadeleşecek. Dolayısıyla f iki x'in fx artı bir türünden değeri eksi üç çarpı fx artı bir artı bir bölü eksi iki fx artı bir olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.